Herkese merhaba. Bugün ayva bahçemizdeyiz. Ayva günlük hayatta sıklıkla tüketilen besin değeri oldukça yüksek ve lif kaynağı olan bir meyvedir. Vitamin ve mineral bakımından da oldukça zengin olan ayva hakkında pek çok şey merak edilir. Bunlardan birisi nasıl ve ne zaman yetiştiğidir. Ayva dünyanın iklim yönünden sıcak ılıman olan her yerde yetişebilmektedir. Bizim topraklarımız Bilecik'in Osmaneli ilçesinde bulunmaktadır. Bilecik Marmara bölgesinde yer almaktadır ve Marmara bölgesinin uç noktasındadır. Hem Karadeniz'e hem İç Anadolu'ya hem de Ege'ye çok yakındır. Osmaneli iklimi Akdeniz iklimi ile kara iklimi arasında geçit iklimi özelliği gösteren bir mikroklimadır. Yazları sıcak, kışları ılıktır. Yağışlar yağmur şeklinde olup eşit dağılımdadır. Bugün ayvanın etkilendiği şeylerden bahsetmek istiyorum sizlere. Ayva ilkbahar donlarından etkilenir. Özellikle ilkbaharda Mart'ın on beşinden sonra e, soğuklar başlar ve o soğuklar e, ayva çiçek açtığı anda yakmaya başlar. Yani ayva e, çiçek açtığı zaman gece eksi iki, eksi üç, eksi dört yani eksi ikinin altına düştüğü zamanlarda aynı günün sabahında güneş açtığı anda o ayvaya güneş vurduğu esnada don olayı yaşanır ve ayvayı yakar. Ayvaya don olayı vurduğu zaman e, bir daha kurtulma şansı olmuyor. Yani ayva genelde ılıman iklimleri sever. Çok fazla soğuğa dayanıklı değildir. Bundan koruma yöntemleri var mı? Tabii ki var. Aktif yöntemler var, pasif yöntemler var. Bizim de kendimize göre önlemlerimiz oluyor. E, mesela çiçek açacağı zaman ayvayı genelde sürmeyiz. Sürdüğü zaman toprak hava alır ve hava aldığında büyüyeceğini, yani oluşacağını hisseder, yazın geldiğini hisseder ve öyle hissettiği anda çiçek açmaya başlar erkenden ve zaten soğuklar daha bitmemiş oluyor ve soğuklar tekrar başladığında da ayvayı tamamen yakmış olur ve bu bizim için e, önemli bir detaydır. Bugün sizlere aktif yöntemlerin yağmurlama sistemi üzerinde konuşmak istiyorum. Ee, yağmurlama sistemi nedir diyecek olursak, yağmurlama sulamada daha kesine yakın ve daha sert soğuklarda koruma sağlanabilmektedir. Bu yöntemle eksi dokuz, eksi ona kadar koruma mümkündür. Fakat bahçenin yakınında bir su kaynağına ihtiyaç vardır. Bu yöntemle her ağacın tepesine yüz elli iki yüz litre saat ya da dört ağacın ortasına iki yüz elli beş yüz litre saat debiye sahip mini sprinkler yani fiskiyeler yerleştirilir. Sistem bir pompaj sistemiyle beslenir. Motorun elektrik motoru olması önerilmez. Zira çalışma sırasında elektrik kesilirse tüm meyve bir iki dakika içinde donar. Bu yöntemlerin nasıl faydası var derseniz, gece genelde iki, üç, dört o saatler aralığında hava sıcaklık derecesi düşer Eksi bir, eksi iki, eksi üç ya da onun altına doğru düştüğü zamanlarda gidip e, sistemi devreye sokmamız gerekiyor. Yağmurlama sistemiyle e, meyvelerimizin dallarına yağmur yağışları meydana geliyor. Ve bu şekilde çalıştığı zaman o havanın sıfırın altında olması sebebiyle bu yağmur yağışları donma yapıyor ve bizim meyvelerimizde böyle salkım salkım buzlar sallanmış oluyor. Meyvenin etrafı buzla kaplanmasına rağmen meyve herhangi bir zarar görmez. Zira ortam sıcaklığı asla sıfır derecenin altına düşmez. Uygulama yapılmayan bir bahçede sıcaklık eksi sekiz, eksi ona kadar düşse bile sizin bahçede sıfır düzeyinde olacaktır. Bu nasıl bir fayda sağlıyor diye söyleyecek olursak, mesela o gece sistemi devreye soktuğumuz zaman o gecenin sabahında güneş doğduğu anda, ayvanın dallarına vurduğu anda o buz o güneşi korumuş oluyor. Diğer türlü güneş çıktığında hiçbir şekilde bir şey olmadığında gece soğuğundan çıktığı zaman güneş vurduğunda o dalları yakmaktadır. O yüzden bu sistemi biz devreye sokuyoruz. Tabii farklı farklı alternatif yöntemleri var. Biz bugün bu sistemi ele aldık. Sistemi devreye soktuğumuzda gece iki üç saat çalıştırıp bir saat çalıştırıp kesmememiz gerekiyor. Muhakkak kuşluk vaktine kadar çalıştırmamız gerekiyor. Çalıştırdığımız zaman o güneşi gördüğünde bile hala çalışıyor olması gerekiyor. Çünkü o güneşi görmeden eğer bu sistemi durdurursak bir fayda sağlamayacaktır. Diğer bir deyişle bu sistemin şöyle bir dezavantajı vardır. Eğer ki gece eksi ikiye düşmediyse, hani ben birkaç dereceden bir şey olmaz, ben gidip çalıştırayım, bu sistemi devreye sokayım gibi bir düşünce yapısında olursanız eğer, bu sefer de tam tersi bir etki yaratmaktadır. Bu sefer attığınız su donmak ve etrafı ısıtmak yerine buharlaşır ve etrafını soğutur. Yani beklenenin tam tersi bir etkiye yol açar. Kısacası normalde donmayacak meyveyi kendi elimizde dondurmuş oluruz. Yani kaş yapalım derken göz çıkarma durumuyla karşı karşıya kalırız. O yüzden ilk zamanlarda kesinlikle ve kesinlikle bilen biriyle, bilen bir uzmanla çalışmanız tavsiye edilir. Bu sistemi biz tarlamıza nasıl yapıyoruz? Kısaca ondan bahsedeyim sizlere. Tarlamızın kenarından büyük bir boru geçiriyoruz. Ayvanın diplerine doğru daha ince bir boru seriyoruz mesela. Bu boruları koyduktan sonra bu borulardan çıkan küçük küçük bir hortumlar olmuş oluyor. Her ayva ağacının içerisinden çıkıyor. Biz bunu ya kamışlarla ya da sırıklarla dediğimiz çubuk tarzında böyle kalın sopalarla onları bağlıyoruz. En uç noktasında da fiskiyelerimiz olmuş oluyor. Yaklaşık iki üç metre civarında bir yükseklikte bulunuyor bunlar. Motor çalıştığı esnada fiskiye sistemini oluşturduğu için yukarıdan yağmurlama olarak ağaçlarımızın dallarına gelmektedir. Bu tedbirlere dikkat ederek kullanılması halinde bu sistem yüzde yüze yakın bir koruma sağlamaktadır. Bu uygulamayla bahçenin ıslanmasının bir zararı yoktur. Hatta bu durum toprağın ısı emme potansiyelini artırarak sonrası günlerdeki donlara karşı avantaj sağlar. Bununla birlikte aşırı su kullanımı durumları için bataklaşmaya karşı drenaj sistemi uygulaması faydalı olacaktır.
Bugün ayva bahçemizde kullanılan yağmurlama sistemini ele aldık. Bu yağmurlama sistemi hakkında sizlere bilgi verdik. Daha detaylı bilgilerimiz kanalımızda mevcuttur. Ee, bizi takip ederek bu bilgilerden faydalanabilirsiniz. Bize destek olmayı unutmayın. Üretimle kalın.